Ben seni tanımadan önce yaşamazdım. Ben seni tanımadan önce yaşamazdım. Her şeyi dert ederdim, bilmem neyi beklerdim. İsyanlarım tuttu mu başım alır giderdim. Her şeyi dert ederdim, bilmem neyi beklerdim. İsyanlarım tuttu mu başım alır giderdim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Bir geldin hayatıma, hayat verdin. Bir geldin hayatıma, hayat verdin. Kalem kalem kaşına, lüle lüle saçına, kavruldum ben aşkına, ölüyorum bitiyorum. Kalem kalem kaşına, lüle lüle saçına, kavruldum ben aşkına, Ölüyorum, bitiyorum. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Seni veren Allah'a kurban olayım,
Uğrunda öleyim.
Seni veren Allah'a kurban olayım. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına. Haydi son kez. Sizi veren Allah'a kurban olayım, uğrunuzda öleyim. Sizi veren Allah'a kurban olayım, uğrunuzda öleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Duruşuna yandım, bakışına kandım, aşkına ben köleyim. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz efendim. Çok heyecanlıyız. Bugün yepyeni, dop dolu bir programla karşınızdayız T V M ekranlarında. Bu programı yalnız sunmuyorum. Gördüğünüz gibi <laughs> program partnerim Aydoğan Arslanca. Aydoğan'cığım,
Efendim Kader.
ben de şöyle oturayım.
Tabii gel istersen otur.
<laughs> Efendim, gerçekten e, Türkiye'de ilklerden biriyiz bu programla, bu projeyle.
Kesinlikle ilk olacak bu program.
Öncelikle ekranları başında bizleri izleyen T V M izleyenlerine sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz ve
Ben de e, stüdyomuza gelen e, sevgili izleyicilerimize, seyircilerimize buradan çok teşekkür ediyorum.
hoş geldiler diyoruz.
Hoş geldiniz diyoruz.
<laughs> Vallahi gerçekten,
Bu arada çok fazla heyecanımız var. İlk programımız inşallah.
evet gerçekten aşırı aşırı heyecanlıyız.
Bu ilk programımızda evet kesinlikle
Allah yardımcımız olsun diyoruz ve bugünkü konuklarımız Çılgın Sedat bizlerle beraber olacak ve Bağcılar Belediye Başkanımız Lokman Çağrıcı Beyefendi bizlerle beraber olacak ki muhteşem bir saraydan bahsedeceğiz kendisiyle. Ee, öncelikle konuklarımızı yavaş yavaş alalım, değil mi?
çağıralım bence de, evet.
Ama almadan önce stüdyomuz, stüdyomuz çiçek bahçesi gibi bir, bir o kadar da e, dışarıda var.
Kesinlikle
Bir teşekkür edelim.
edelim, evet.
Ee, Ali Mulhan abimiz çiçek göndermiş. Adıyamanlı, kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Buradan sevgilerimizi gönderiyoruz kendilerine.
Evet, evet. Yunus Atmaca ve Yücel Atmaca Beyefendi'ye çok teşekkür ediyoruz.
Selamlar olsun diyoruz.
Beyaz Ay Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet.
Banu kardeşim Almanya'dan, seni seviyorum, çiçeklerin için çok teşekkür ediyorum.
Selam olsun Banu'ya.
Serhat Kılıç'a teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Canımız.
Sağ olun.
E, Mado Marmara Park teşekkür ediyoruz. Beylikdüzü.
Selamlar olsun kendilerine.
Cengiz Düz Beyefendi'ye, Musa Kanal Beyefendi'ye, Süleyman Akbay, Zafer Taşdemir ve Nur Erdem Beyefendi. Nur, <laughs> aa! <laughs> Nur Hanımefendi'ye, Nur Erden.
Evet, Nur Erden hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz.
Evet, evet, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel çiçeklerinden dolayı sağ olsunlar. Evet, belediye başkanımız Lokman Çağrıcı Beyefendi aramıza katıldılar. Kocaman alkışlarınızla ben başkanımızı yerine davet etmek istiyorum. Başkanım,
Başkanım, hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
hoş geldiniz başkanım. Bugün gerçekten çok heyecanlıyız.
Çok teşekkür ederiz.
Böyle spontan gelişen bir programımız var. Sizi böyle alıp bir rahat ettireceğiz.
Evet.
Üzerine de sanatçı konuğum Çılgın Sedat'ı alacağız. Bir şarkı dinleyeceğiz. Daha sonrasında sohbete devam edeceğiz.
Hay hay. Hay hay.
Evet, şimdi sizler alkışlıyorsunuz. O gerçekten benim can dostum, her şeyim. Bir telefonumda her zaman yanımda olan insan. Ee, onunla da birçok şey konuşacağız. Çünkü e, biliyorsunuz ki oğlu Sıraç, e, engelli kardeşimiz. E, Çılgın Sedat'ın da yaşadığı hayatında bir sürü zorluklar var. Bunları da paylaşacağız ama öncelikle dostluğu e, için çok teşekkür ediyorum. Sizler kocaman alkışlarsanız Çılgın Sedat karşınızda.
Öyle bir sevdaya düşmüşüm, İçiyorum her gün sarhoşum. Kaybetmişim ben yolumu, ağlıyorum dinmez gözyaşım. Kaybetmişim ben yolumu, ağlıyorum dinmez gözyaşım. Ben her gece sarhoş değildim, bana içirenler utansın. Köşelerde berduş değildim, ah, beni düşürenler utansın. Ben her gece sarhoş değildim, bana içirenler utansın. Köşelerde berduş değildim, beni düşürenler utansın. Sana yıllarca yazdım, çizdim, okudum. Ama ben sana bir türlü seni nasıl sevdiğimi anlatamadım, anlatamadım, anlayamadın. Bak yavrum, kısaca özetleyeyim ben seni nasıl sevmiştim. Ben seni namlunun ucundaki bir kurşun gibi sevdim. Bir keresinde hasmım senin yüzünden beni sol omzumdan vurdu. Ama biliyor musun, senin canımı yaktığın kadar acıtmadı. Aslında önce ben davrandım. Fakat seni kurşun gibi sevmişim ya, onun ya beynine ya yüreğine sıkarım diye o tetiğe basamadım Allahsız. Ben seni o namlunun tetiği gibi bildim ve öyle sevdim. Bir keresinde çok darlandım, kafama dayadım. Sonra aklıma geldi. Hakkın verdiği canı hak alır. Bir de seni kurda kuşa çakala yem ederim diye yine o tetiğe basamadım. Hani derler ya, at avrat silah. Ben seni namusum, silahım gibi sevdim. Ne kimseye çektim ne de kimseye gösterdim. Silah edep ar namustur. Ne ulu orta yerde keyfe keder gösterilir ne de kimseye emanet edilir. İşte ben seni böyle sevmiştim, böyle sevmiştim. Seni son kez kör bir kuyuya Allah'ına kadar sıkıyorum. Kimse görmeden de gömüyorum. Sana, sana ne yazacak ne de söyleyecek hiçbir sözüm yok. Ama, ama bu gece son defa içiyorum. Bu sefer şerefine değil, şerefsizliğine, şerefsiz! Ben her gece sarhoş değildim, bana içirenler utansın.
Köşelerde berduş değildim. Ah, beni düşürenler utansın. Ben her gece sarhoş değildim. Bana içirenler utansın. Köşelerde berduş değildim.
Ağzına yüreğine sağlık.
Başkanıma hiç sırtımı dönemem.
Evet, evet başkanımız burada.
O benim önce başkanım, sonra futbolcu arkadaşım, abim.
<laughs> Ondan da bahsedeceğiz zaten.
Çok iyi bir sporcu.
Kesinlikle bahsedeceğiz.
Çok kaliteli bir insan bir kere ya. Ben size anlatacağım. En iyi tanıyanlardan biri benim, söyleyeyim.
Kesinlikle öyle.
Teşekkür ediyorum.
Gerçekten bugün biz başkanımıza rica ettik ve bizi yalnız bırakmadı ilk programımızda.
Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür
Çok
Rabbim
ederiz.
sağ olun.
utandırmasın.
Amin inşallah.
Sağ olun.
Yani gönüllerimize ee, su serpip böyle biz ajitasyondan yana değiliz.
Kesinlikle.
Asla değiliz.
Sizin de o zihniyetle olmadığınızı bildiğimiz için zaten kaderin e, bir sözüyle, önce kader için, kader benim için çok değerli zaten.
Asla.
Ve T V M ailesi artık kapıda girerken zaten aa bizim <laughs> can dostumuz geldi.
Teşekkür ediyorum aynı şekilde. Evet, gerçekten ben de başta bu projeye inanıp, bu sosyal projenin yanında destek verip, bizlere inanıp, başta <clears throat> Sayın Mehmet Ali Yılmaz Başkanımız olmak üzere Soner Yılmaz Beyefendi'ye ve Engin Vardar Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum ki bizim yanımızdalar.
Sağ olsun başkanım, herkes orada da. Çok önemli. Ellerinden öpüyoruz başkanım. Hala bu saatte buradalar. Ne güzel bir şey tabii ki.
Ne mutlu bize. Hayırlı bir iş yaptığımızı düşünüyorum. Farkındayız diyerek e, ve aslında başkanımızı e, çok kısa vakti var.
Kesinlikle evet.
E, cenazemiz var.
Çok tekerlekli sandalyelerde attı. Çok. Bence direkt başkanımla sohbete başlayın.
Başkanımız çok şeyler yapmış, çok hayırlı işlere imza atmış ama çok kısa vakti var.
Biz sonra konuşalım. Ben birçoğunda bulundum.
Çünkü cenazemiz var, başınız sağ olsun başkanım.
Yan yana olduk yani.
Sağ olun.
Başınız sağ olsun.
Bir memur, genç bir memur kardeşimiz otuz beş yaşında rahmetli oldu.
O yüzden baş... Allah rahmet
Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin.
eylesin, Allah taksiratını affetsin.
Genç yaşta gidenleri Rabbim e, çok seviyor.
İşte affedecektir.
Yani çok seviyor.
Affedecektir.
Ondan dolayı demek ki yiyeceği ekmek, su bu
Mekanı cennet olsun, başınız sağ olsun
Sağ olun.
kadarmış yani.
başkanım.
Sabır versin.
Evet, ben teşekkür ediyorum.
Ben sizi aslında çok özür diliyorum, lafınızı kestim.
Estağfurullah.
Aslında ben sizi çağırırken ve anons ederken vaktiniz çok kısa olduğu için bu şekilde davet ettim ama şöyle davet etmeyi planlıyordum. Diyecektim ki Türkiye'mizde ve İstanbul'umuzda o kadar değerli, o kadar güzel saraylarımız var ki ama işte bunlardan yine en önemlisi, en anlamlı saraylarımızdan bir tanesi Bağcılar Engelli Sarayımız.
Evet.
Ve kendisi de e, başkanımız bu sarayımızın mimarı diyerek çağırmak istiyordum size ama bunu da burada yine söylemek ve tekrar etmek istedim.
İnşallah, inşallah.
Hoş geldiniz başkanım tekrar.
Ben tabii Sedat Bey kardeşimizle İkimiz de genç duruyoruz en azından.
Çok şükür.
Sedat Bey kardeşim benden çok genç de
Kesinlikle öyle. Gençsiniz zaten.
Estağfurullah.
ve birçok sosyal sorumluluk projesine birlikte imza attık ve ne zaman dediniz ya alo desem gelir diye, aynı şey
Her zaman
Evet.
bizim için de geçerli.
başkanım, her zaman.
Demek ki Sedat kardeşimizin özünde var o koşarak gelme konusu. Zaten çok iyi de koştuğuna ben kefilim. Ee, golleriyle ve bizim yaz spor okullarımızda gençlere verdiğimiz hizmetlerin hepsinde destek oldu sağ olsunlar.
Kesinlikle başkanım, çok iyi biliyoruz. Allah razı olsun. Ne mutlu.
Ben öncelikle ben öncelikle çok büyük kıymetli abimiz, hemşerim Mehmet Ali Yılmaz abimize çok teşekkür ediyorum.
Siz gitseniz de ben anlatacağım arkadan başkanım size.
Gerçekten büyük bir camia olduğunu bir kez daha gösterdi. Sizlere teşekkür ediyorum.
Ne mutlu.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Biz teşekkür ederiz başkanım.
Her şeyden önce anlamlı bir isimle bu işe başlıyor olmanız farkındayız diyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Evet.
Farkında olabilmek, her şeyin özü bu cümlede yatıyor.
Kesinlikle.
Eğer farkı fark edebilseydik biz yıllarca bu ülkede bunların hiçbirini çekmezdik.
Çok doğru.
Feyzullah abimiz diyorum, kurucu belediye başkanımız ki birçok güzellikleri sekiz yıl başkan yardımcılığını yaparak gördüm. altı yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. on dört yıldır belediye, belediyeciyim.
Ne mutlu.
Bağcılar'da okullarda okudum ve otuz yedi yıldır Bağcılar'da yaşıyorum.
Evet.
Ve Bağcılar'ın serüven geç, geliş sürecindeki o çileli yılları yaşında birisi olduğum için ilk farkındalık konusu bizde on yedi yıl önce başlamıştı. Bakın, iki, bir tane anne iki tane engelli çocuğunu iki koltuğun altına alıyor ve hastaneye götürüyor.
Ne güzel, ne mutlu.
İmkan da yok, yol da yok, çamur tarlalarda.
Hiçbir şey yok.
O zaman ilk işimiz on yedi yıl önce hastanelere servis koyarak başlamıştı. Bugün Allah'a çok şükür hükümetimizin çalışmalarıyla ülkemizde ciddi anlamda gelişmeler var. Artık yatalak yaşlılarımız beni kim bakacak diye düşünmüyor. Yarışıyorlar, hatta bir asgari ücret maaş veriliyor. Bugünleri görebilmek. Aslında toplumda engelliler sonradan oluşmadı. Esas engelliler o insanları göremedi.
Hep var.
Göremeyenler engellidir bana göre bakın.
Evet.
Çok doğru,
Ve
Kesinlikle başkanım.
çok doğru.
Bağcılar'da biz yine on yedi yıl önce bir araştırma yaptık. Yaşayan insanları, Bağcılar'daki hemşerilerimizi bir görelim. Durumları nedir? Hastası, işte tahsili, okuma yazması ve o ciddi kampanyaların içerisinde Bağcılar'da on bir bin beş yüz engelli tespit etmiştik.
Evet, biz de bu rakamları takip ettik.
Ve engelli masamızı kurarak ilk başladık. Yine on yedi yıl önce. Büyük bir rehabilitasyon merkezi yaptık. beş katlı. Şimdi sarayın da gölgesinde kaldı aslında. O da bir farklı bir hizmet Türkiye için.
Evet, e, rehabilitasyon merkezimiz de var.
Öncelikle ben sesimden dolayı özür diliyorum herkesten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Estağfurullah başkanım, estağfurullah.
Çok normaldir başkanım, biliyorum, biliyorum.
Günde yirmi yerde konuşturuyorlar bizi.
Estağfurullah.
Süreç, hızlı bir süreç yaşıyoruz.
Tabii ki şu anda seçim dönemi de olduğu için.
Bir de mahallenin çocuğu olmasının da farklılığı var. Herkes görmek istiyor.
Ben şaşırdım başkanım. Bugün burada olmanıza gerçekten gülüyorum başkanım dedim.
Buradan iki programa daha gideceğim.
Yani şaşırdım. Yani
Ama bu benim için çok önemli.
Allah razı olsun, kırmadı başkanımız.
Bakın, burada yanına gittiğiniz Muhammed'im.
Evet.
İki kolu yok.
Uğur, Uğur kardeşimiz.
Ondaki
Uğur çok yani oradan maşallah.
Okulumuzdan, Bağcılar Engelli Sarayımızdan Uğur. Yine Sanem'imiz.
Muhammed Uğur, Muhammed Uğur'dur ismi de.
Evet.
Uğur'umuz ve iki kolu olmadan azmin neleri,
Adıyla yaşasın maşallah.
Azmin Zaferi.
nelere kadir olduğunu gösteren bir kardeşimizdir.
Çok yetenekli bir kardeşimiz.
Evladımızdır, çocuğumuzdur. Bizim Bağcılar'da bugün itibariyle evinde hiçbir engelli kalmadı.
Evet başkanım, ben onu soracağım. Mesela siz bu projeye e, evet başlıyoruz, böyle bir proje yapacağız dediğinizde e, on bir bin beş yüz engelliden bahsettik e, aşağı yukarı.
Şu an çok katıdır. Şu an çok fazla katıdır.
Hayır hayır, Bağcılar, Bağcılar'dan bahsediyorum.
Şöyle e, destek duyan engelli. Tabii kendi ihtiyaçlarını görenler vesaireler var zaten.
Evet, evet.
Bağcılar yedi yüz elli iki bin nüfusuyla İstanbul'un en büyük ilçesi.
Yani
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
on yedi yıl önce o rakamdı değil mi başkanım?
Hayır, hayır, on yedi yıl önce o rakamdı.
Şimdi
Ha şimdi on dört binlerde belki ama şunu söylüyorum. Türkiye'de yüzde ona orantılarsanız yetmiş iki bin olması lazım Bağcılar'da.
Evet.
Ama burada tabii kalp hastası veya kolu olmayan kısmen, ya biz ihtiyaç duyan engelliyi söylüyoruz.
anladım.
Evet başkanım.
Birebir ihtiyaç duyan.
Benim de merak ettiğim mesela ben çünkü Engelliler Sarayı'nı ziyaret ettim. Böyle muhteşem bir yer görmedim hayatımda. Öncelikle tebrik ediyorum sizi başkanım. Ya evlerinden çıkmayan engelli dostlarımız varmış. Siz nasıl ulaştınız bu insanlara? Nasıl bu saraya getirdiniz?